Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar başlıkta ve ekranda gördüğünüz gibi Business Tour'la bugün karşınızdayım. Business ama yalnız. Business değil. Business.
Helelelele, helelele, helelele.
Helelelele, yapma yavşak yapma. Arkadaşlar yine güzel bir ekiple diyeceğim ama hiç güzel değil gerçekten.
Aa.
Yeni ekip arkadaşları aranır. Discord adresine beklenir. Bugün yanımızda kim var? Bu ne Bubur, yani yavşak Messi. Yavşak Messi derken Messi'ye büyük saygımız var. O Messi'den bahsetmiyoruz. Bizim ekipteki Messi'den bahsediyoruz. Fox'tan yanımızda arkadaşlar ve Etax yanımızda. Fox'tan de Etax arkadaş zaten. Bir önceki videolardan zaten az çok tanıyorsunuzdur. Ekibi de diyorum. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Siz şöyle güzelce beğeni atarken ben de şöyle hızlıca ekranlarımı değiştiriyorum. Şimdi hadi başlatın bakalım. Bende mi o da?
Oyna de.
Ha pardon, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Oyna
Arkadaşlar oyunun mantığı basit. Bildiğiniz neydi lan oyunun adı?
Tamam.
Tür.
Business Tour.
Hayır, Business Tour değil. Bir tane oyun vardı ya. Dur dur Zarat.
Monopoly.
Monopoly.
Monopoly tarzı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi etraftaki evleri almaya çalışıyorsunuz. Ne kadar çok ev alırsanız o kadar avantajlı oluyorsunuz. İki tane şey yaparsak arkadaşlar, birazdan onu göstereceğim zaten. Şöyle ben bir tane şuraya bir ev dikeyim arkadaşlar şöyle. Üzerinden paramızı verelim. İki tane combo yaparsak oyunu bitiriyoruz.
Ben kesin yapacağım.
Bunu da söylemiş olayım. Size de şimdiden iyi eğlenceler diyorum. Ve devam ediyoruz. Let's go. Düzgün oynayın lan.
Yok.
Tamam.
Milan'ı aldı. İyi. Oha ama hemen de villa dikti ama.
Ben hep son
Yatırım tavsiyesi.
Oradan oynuyor.
atıyorum ya.
Chicago'ya gitti. Piçe bak. Güzel yer aldı bu arada.
Paris.
Chicago sıkıntı.
Ya ucuz.
Ne ucuzu lan.
Ne oynuyoruz biz abi?
Ya oğlum ne 2-2 geliyorsunuz ya? 2-2. Business Tour oynuyoruz bugün.
Ne oynuyoruz biz abi?
Business Tour oynuyoruz.
O ne?
Monopoly tarzı bir oyun.
Aa, şehrim yok.
Ücretsiz olarak verin. Neyse. Hadi yırttın. Hadi yırttın hadi.
Ben Milan'a.
Ben paramı.
Milano'da oturmazsın oğlum direkt ya.
Ben de geleyim. Bekle.
4 kişilik oğlum oyun. Videodayız bu arada.
Dubai alma alma.
Al abi. Al abi.
Abi tatil yerini aldım, farkında mısın?
Tamam alayım. Ne tatili?
Nasıl? Nasıl?
Dördünün hepsi ele geçirmediği sürece.
Paris. Güzel. Severiz.
Aa, Paris.
Severiz.
Bu Paris'ten vurgun yapacak.
Param bitecek bu arada Paris alınca.
1 milyon alayım abi şöyle. Tamam.
Taksilarımız. Aa yok, sen değil, pardon pardon Rambo.
Hadi devam.
Ben
Gel şöyle oğlum Paris'e. <laughs> Gel gel yanaş gel. Adam ol. Kaybol şimdi buradan. Kaybol.
Kaybolayım mı abi?
Kaybol.
He?
Oğlum alamazsın. Paran yetmez. Kaybol.
Aha verdi.
Aldı.
Sen ciddi misin salak ya? Tamam teşekkürler, Allah razı olsun. Ben kârdayım.
<laughs>
Abi Paris vurgun yapılacak bir yer.
Dubai'den de bir alalım 25K. Teşekkürler.
İki katı Kıbrıs.
Batarsam
Aa, kumarhane yapacağım.
Severiz severiz. Kıbrıs'ı da severiz. Güzel oldu arkadaşlar. Bunda da şöyle bir olay var. 4 tane tatil yerini bir kişi alıyorsa direkt arkadaşlar şey yapıyor. Oyunu bitiriyor. Yani başka birisinin alması güzel oldu. Oyunu uzatıyor. Bilginiz olsun. Vergi mi ödeyeceğiz ya? Ya bir dur oğlum ya.
Vergi 35K vergi.
Atlan.
Sevilla.
Bulut hatırlar, ben bunda 1 milyona yakın vergi ödemiştim.
E E Anca bayrak dikersin oraya zaten.
Bence hayır. Aha Lyon
5-3.
Uy.
al.
Of.
Aa, hadi vurgunu yap bakayım şimdi nasıl yapıyorsun? Yavşak.
Vurgun Paris'te oluyor abi vurgun.
Paris'te vurgun olmuyor. Salak. Lyon'u da alman lazım ki vurgun olsun.
Aa doğru doğru pardon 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 pardon.
Tokyo'yu aldı bu arada. Sıkıntılı. Ardından Tokyo'yu aldı, sıkıntılı. Sen yine çift mi attın lan? Oğlum ne bu çift şansınız sizin ya?
<laughs> Vermişim ben.
Biz niye atamıyoruz çift?
Evet. Hepinizi Tokyo'ya bekliyorum.
Oo, kayıp adaya gittik şimdi. Neyse çıkarız, sıkıntı yok.
Şans.
Ne ya
Hadi oğlum yık bir tane şehri şimdi. Rakibin seçtiği bir şehri satmaya zorlarsınız. Oteller hariç. Ha, Lyon'a. <laughs> Lyon'u sattı.
Para ona gidiyor ki tekrar.
Hayır, ona gitmiyor.
Ona gidiyor.
Hayır oğlum, alamıyor şu an. Lyon'u alamıyor.
Hayır. Para ona gidiyor.
Alamıyorum.
Tamam, paraydan bahsetmiyorum. Şeyden bahsediyorum.
Alır ki tekrar.
Hong Kong.
Oh daha iyi yer.
Evet, şu an hiç kimse şeyden tatil...
Abi.
Ya orası tatil yeri değil değil mi? Gerçi doğru.
Otel çektim.
Bak yine çift attılar.
Chicago'ya gitsene.
180K kaldı lan. Hiçbir şey. Param bitti oğlum. Las Vegas'ı da alamayacak.
Las
O sen değilsin ki abi.
Benden bahsetmiyorum oğlum zaten.
Valla param bitsin.
Ha
Venedik'e oturdum 200K. Hamburg'a oturdum 250K.
Kıbrıs. Al sana vereyim hadi 25K.
Tokyo'ya oturdum 400K.
Ama oturacak mı işte?
Dur.
Vegas.
Bak Las Vegas'ı alacak şimdi hıyar. O da alamıyor ki.
O alamaz.
<laughs> Alıyor. Bayrak diker o.
Bir tane bayrak diker. O da para etmez.
Bu ne bir battı arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Bir tane bayrağı 260K ödedi.
Kayıp ada. Sen bekle orada.
Vurgun yaptığımda da aynı şeyi söyleyeceksiniz.
Evet.
<laughs>
Paris.
Tüm paramı çıkartıyorum.
Ne oldu lan?
Gel gel.
Lan.
Messi Tokyo'ya bekliyorum.
Ben şu New York'u bir satın alayım. Sen bir şuraya bir vurgu falan yapama da bir aklın başına gelsin.
Abi seni de bekliyorum Tokyo'ya. Hepinizi Tokyo'ya bekliyorum.
Aa,
Teker teker.
Hadi kaybol. Kaybol.
oh.
Ağlamaz.
Alamazsın ki oğlum. Ne o?
<laughs>
Ne o yani? Nereden verdin lan 200'ü sen?
vardı ya.
Ha, Osaka'yı alamadı. Yok tamam. Osaka'yı alamadı bu.
Hey alamaz. Al.
Ben de şeyi verdi sandım.
Saka 350K'dan başlıyor satın almak.
Messi verdi sandım.
Oğlum siz ne öyle villa villa dikiyorsunuz lan her yere?
Para var.
Oo,
Kendi yerine gitti ya.
Ben Tokyo'da takılıyorum. Siz de bekliyorum.
Osaka. Sen ver şu Osaka'yı da abi. Ver abi Osaka'yı.
Ben bir şansa gideyim de.
Oo Messi battı. <laughs>
Öde.
satacak yerim var ama.
Öde Messi.
Sat sat. Hepsini sat onların şimdi.
Messi öde.
Paris'i satamam. Bunu satacağım.
Kargoyu sat, ver paramı.
Milan yetmeyecek ki oğlum.
Hadi lan oradan.
Yetti mi Milan? İyi yetti.
Yetti, parası da var ya. İyi, 2400K mı oluyor, 700K da olacak bir dahaki turda.
Oğlum ben şu Paris'i yükselteyim
Oradan bir Hong
Hıyar.
sonra Real Real.
Oğlum benimle niye uğraşıyorsun sen?
Kong'a git, Bulut'u öde.
Niye benim Paris'imi alıyorsun salak?
Paris benim.
Ya önceden benim diye mal gittin üstüne para vererek aldın.
Ya yok, almayacağım Pekin'i. Ver.
Ya ben oradan nasıl geçeceğim ki?
Ver paramı ver.
Bulut oradan bir Tokyo.
Tokyo çok sıkıntı yer ya. Of.
Şurada kalmayın.
Hong Kong iyidir, iyidir.
Yok yani.
At bakalım neresi gelecek?
Tokyo bayağı sıkıntı yer.
Ya abi o kadar yer varken neden ya? Neden seviye ki?
Abi
Ha, verdiğim parayı geri aldım.
Boş ver, Venedik'e gel.
zaten ki.
İptal ya, devralmayacağım. Ne devralacağım seviyeyi?
Dubai.
Ver öde öde.
25K ne ki abi?
Kaybol.
Paris.
Neyse oradan bir daha Tokyo'ya gelmen yok mu?
Ya Paris'i bir de büyütüyor.
Parasını öder.
<laughs>
Paris
Ha.
Şansa oturdu. Ulan bir tane daha fazla alsaydın ya oğlum.
Ha.
%50 indirim. İyi.
%50 indirim.
Oğlum Tokyo'ya gel. 200K ödeyeceğim zaten.
bunu aldı şerefsiz.
Ya yine iki katını attı. Bu çocuk şansına sokacağım ha.
Ha, Bulut'a sor, ben bu oyunu 20K servetle bitirmiştim ya.
Aferin. İyi bok yedin.
Las Vegas. Para ver para ver.
Ben olsam alırım orayı bu arada.
Yok param yetmiyor ki.
Şangay.
Şangay. Al abi Şangay'ı.
Şah damarı damarı aldı o.
Hatta Şangay'a şöyle bir tane büyük ev dikelim de.
Oradan bir Hamburg.
Hong Kong mu kaldı orada sadece?
Oradan bir Hamburg.
Hong Kong'u yıkmak sıkıntı ama.
Madrid. Oo, Real Madrid.
Benim şimdi neresi var? New York var. Şangay, Pekin benim.
Bulut Tokyo'ya gelsene.
Kötü ya. Çok kötü, çok kötü dağıldı bu arada şeyler, şehirler. O Madrid otel de dikmezsin be oğlum ya.
Bulut Tokyo.
<laughs> Direkt Madrid oturdu bu arada.
%50 ödüyor.
%50.
Oh.
45 ödüyor. İyi.
45K.
Buraya da ödemem sistem ya.
Para 300K zaten alıyor.
Tokyo'ya gelseydin dedim ben sana.
5K verirsin, ne olacak?
Değil mi? Vergi öde. Şöyle.
Öde lan vergini.
Ödeyeyim al 217K verdi.
Köle.
Öde.
Parası bitti.
Bir şey diyeceğim.
Aa,
Vergi sonradan geldi bu arada değil mi?
Roma kimde?
Bende.
O sende.
Tamam, Fox'a gitsin, sıkıntı yok.
Vergi sonradan mı geldi oyuna?
Hayır, vardı zaten.
Ben hiç görmemiştim. Roma.
aa.
O da geçti.
<laughs>
<laughs> Sen de geç. Aa benmişim o.
Roma'yı devralayım devralacağım.
Çok ballı, ballı adamsınız ha valla.
Oo orayı da alacağım şimdi.
İran dağlı.
Venedik'i de satın alsana benden devral direkt.
İrlanda.
Öyle bir şey yok. Durun bismillah, bir durun amına koyayım. Hemen anlaşma yapıyorlar.
Yani devral parası var.
Abi ben anlamadım.
Parası var tabii.
Bunu yapacak.
Sen bir Şangay'ı öde de. Öyle konuş.
Ha, benim param bitmez.
Şangay.
Benim yatırımlarım sağlam.
New York bendeymiş zaten, güzel.
Ya of.
Buraya 150'ye büyütelim ya.
Kadroya gel ya.
150 para değil bizim için.
Aynen.
Oradan bir Tokyo.
At var. Hadi oğlum Lyon. Ananı avradını ya.
<laughs> Tokyo'ya gelsen daha iyiydi.
Paris kese oldu. Neyse bir şey olmaz.
Londra. Alırız babayo. Sıkıntı yok. Babuş.
704 param var lan. İyi lan. Aferin lan sana. Artık o da yok.
Bir tek bende para yok ama benim yatırımlar bile sağlam.
Ya bir de o otel otel dikiyor. Allah'ım yarabbim.
Ya abi bak. Param geri geldi.
Bu adam kaybetmiyor ki para.
Sıkıntı yapma ya.
Ya iki katı ne ya? Ya bu ne şans ya bunlarda? Köpek şansı var amına koyayım ya.
Bak, Mami hileyi kapat. Mami hileyi kapat.
Aynen gel.
Vallahi köpek şansı var. Şuraya bak ya.
Bütün elle iki kat atmazsın.
Bir de hep kendi şehirlerine oturuyor.
<laughs> Vallahi.
Devralmayacağım oğlum ya. Ya da devralsam mı?
Yok.
Hayır hayır alma. Al al ya da. Zaten boştan yer.
Ana seviye diğer başkası oturmuş. Tüh, mallık yaptık. Neyse bir şey olmaz. Al bir tane de ev dik hadi.
Kim geldi lan?
Sadece bayrak kalmasın.
Kim geldi?
Evet.
Naruto. Nihat.
Dünya turu. Güzel.
Buradan Roma'ya gider kolay.
6-5.
Oo iki at.
Ne geldi?
Yine şansı oturdu. Köpek şansı var bunlarda amına koyayım ya.
İyi.
<laughs> Aha.
6-5.
Oo.
Şuraya bak ya.
Dünya.
Adam 3 turdur boş geçiyor şuraları ya. Biz daha gidelim Milan'a oturalım. Şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya.
Abi şu domates al, çok konuşma.
Kes lan gevşek. Sıkıntı yok benim, sıkıntı yok. Hadi arkadaşlar seri ya.
Nereye gitsem?
Nereye gitti?
Berlin'e.
Geldi.
Berlin'de bok mu var?
Yani bunu dikek yeter.
Ben nereye gittim?
Londra. Yükselt babuş. 500 elo.
Of 600.
619K güzel para oldu bu arada.
Allah Las Vegas ama para
Buraya bak ya, adam 3 tane atıyor. Üçü de aynı yere gidiyor ya.
Kayıp adadan da çıkayım dur.
300
Paran yetmiyor ki gidemiyorum. Anne.
Kayıp adadan çıkış kartım var.
Çok şükür ya. Hele sat sen bir evlerini sat. Yak sat bir saat o villalarını falan bir sat.
Ha, bir tane Kıbrıs sattım, ödedim direkt parayı.
Tamam geç. Boş yapma.
Bir tane Kıbrıs'ın şeyin. <laughs>
şans. Ya hiç
Çok şükür ya. Direkt olarak dünya şampiyonasına gidin ve onu kullanın. Tamam gidelim. Şampiyonada herhangi bir tur. Ne diyor? Ne tutulmuyor? Niye gidemedim ben?
Çünkü şöyle orada dünya şampiyonlarını kullanmaya gitmiyoruz. Dünya şampiyonasının yapıldığı yere gidiyoruz.
Amına ya.
<laughs> 400'e oturdu salak.
Oha. Öde. Öde.
Bayağı bir satacak bu arada 400K. Yo. Fazla satmasına gerek yok.
Ya çok satmayacak. O daha gelişmemiş hali.
Ya siz takılın, ben çıkmayacağım buradan.
Oo.
Las Vegas'ı Berlin'i sattı bir de.
Ya da çıkayım mı?
Oo.
Geçmiş olsun.
Aa, piç sen bir Londra'ya otur Etax.
Ne bereket.
Londra'ya otur.
4-2 nereye oturdu o? Sen niye çıkmadın lan?
Çıkmak istemedim. Önüme baksana abi.
Beyinsiz ya.
600 var, 255, 460.
Sende bal var amına koyayım. Sen geç şey yapmazsın, merak etme.
<laughs>
Buraya şöyle bir 50 bine şey dikeyim ben.
Tokyo bayağı sıkıntı ya. Tokyo.
Aha.
Ha, buradan da Venedik'e.
Oh, bir 300K daha öde.
Abi nasıl Venedik?
Kanka adamın
Adam şurayı komple boş geçiyor ya.
iki zarda adama 1 milyon lira bağış ya.
Ya ben de böyle bir şans ya.
Ya 25K
Çıkmak istemiyorum dedim, iki kat attım.
Hadi bir de New York'a gel. Bir de New York'a gel oğlum. Osaka o da olur, o da olur, o da olur, o da olur.
Of.
Tamam.
ödesin, bulutta para çok ya.
Aynen aynen.
Sen de öde, sana da para çok. Biraz da gençler kazansın.
Şansa gitti.
Ya annenin.
Direkt olarak vergi dairesine gitti. <laughs> Öde.
Kaç para vereceğim lan?
Ben devletime vergi ödüyorum en azından.
Hadi lan oradan.
Köpekler.
Bak şimdi Venedik'e gider otururuz. İyi, Şangay'a gittik. Burayı da yükseltelim ya.
Bulut iki atman yok mu?
Buralarda hiç para etmiyor ki ya. Değersiz buralarda.
Vallahi Alt F4 atarım.
<laughs> Hiçbir şey.
Aa, verin lan paramı.
Oğlum her rakipten 25.000 al. Al.
Ya ben buna 25K demek zorunda mıyım?
Sadaka olsun amına koyayım. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Aa,
Siz bunun süresini niye bu kadar kısa tuttunuz arkadaşlar? Aferin size.
Kısa değil ya.
aa doğru biz onu ayarlamayı unutmuştuk.
Neyse bir şey olmaz. İyidir.
Oy.
Sen şu domates al konuşma.
Granada. Boş yapma lan.
Bu ne benim elim mayın tarlası.
İki kat attım. Ya atma
Aha.
Hadi. <laughs> Hadi.
olaydın. Atmaz olaydın.
Heh, yarısını aldık.
Hamburg'cum sadaka.
Şuraya bak ya. Adam şuraları boş geçiyor. Allah'ım yarabbim kafayı yersin ya. Hamburg'a içimden geçirdim biliyor musun?
Hong Kong.
Şimdi giderim derim Hamburg'a otururum dedim bak. Allah belanı versin bak. Bizde şans yok aga, şans yok.
O Nijer.
Vallahi.
İyice ya. Ya Messi oradan bir Tokyo yap yine sen.
Ya param kalmadı.
Şimdi çok özletme yani kendini.
Şuraya bak, adam boş yerlere atıyor ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık.
Altı da gelmez amına koyayım bak.
Şaka gibi ya. Nereye oturdu? Allah'ım kendi yerine oturuyor ya.
Buradan bir Londra anan amına.
Aa, nereye gidecek acaba?
Neresi var ki oğlum? Boşta bir yer kalmadı ki.
Messi Tokyo'ya gel, özletme kendini.
Las Vegas.
Las Vegas'a gitmem bu arada.
Las Vegas.
Lyon'a giderim daha iyi. Gerçi Las Vegas'a gidince şey oluyor değil mi?
Allah.
Ha,
Abi Lyon'a gidersen vurgun yaparsın.
Lyon'a gidersen ben vurgun yapmıyorum ama Paris şeyde.
aynen Paris. Aa, bak bak bak.
Yo yo yapabiliyorsun.
Ya Las Vegas'a gitme be arkadaş ya.
Aa,
Allah Allah.
her yer doldu bu arada.
Las Vegas kapı.
Sydney'i de almanın bir mantığı yok. Hiçbir yere almanın mantığı yok ki.
Ha, geldik sadaka.
Neyse öde yine de bir.
Hiç kabul edemiyorlar sikeceğim.
Tamam. Osaka, Sevilla.
Messi Tokyo'ya geldi.
Kıbrıs'a da gitmenin mantığı yok. Sydney'i alınca da şey olmuyor değil mi?
Oynak
Abi biz alalım ya.
oynak.
Lyon'a.
İyi hadi.
Lyon benim de eskiden abi.
Şöyle 340. Eskiden de canım o.
Benim de.
Benim de lan.
Ya Allah'ım ya Rabbim kafayı yersin ya.
Ben nereye gidersem ya yerim.
İptal. Devralırdım da hadi neyse. Bir sonraki tur.
Hadi.
Oo.
Bahşişim olsun.
Ha bak göreceğim ben seni Hamburg'da bak.
Ha, teşekkürler.
Sen
Allah Allah.
Çok şükür oturdunuz ya.
Para bitti.
Vallahi çok şükür oturdunuz. At bir 3.
Londra
Ben hala oturmadım oğlum.
At 3. Bak ya 2 atıyor, şans atıyor ya.
Oh.
Hiçbir şey yok.
Ne geldi? 3 geçişler için komisyon kaçmak
Hmm.
Ha.
amacıyla elektrik kesildi.
Londra'ya bas lan. Londra çok fazla.
Oh sıfır.
Londra'yı kes.
Ya neyse.
<laughs> Londra'yı kesti, 90K oraya verdi.
<laughs>
O da güzel, o da güzel.
Bahşiş olsun.
olacak şimdi.
Aynen.
Paris'e gitti ya.
Abi diyeyim.
Oğlum bir tane alt atsana manyak.
Bak ben giderim.
Dakika yetmeyecek ha.
Ay. Yetmesin, kazanan fark etmiyor da.
Londra'ya ne oldu? Etak sağlam oğlum.
Bana hiç ödemiyorsunuz ama arkadaşlar, ayıp. İnsan bir hamburger gelir, Venedik'e gelir, Tokyo'ya gelir.
Demin ödedim ya yavşak. Daha ne istiyorsun?
Ya diğerleri ödemiyor.
Oh. Son anda.
Bir şey diyeceğim şimdi Londra'ya ne oldu?
Ya Bulut hamburger gel lütfen.
Vallahi bunda köpek şansı
Hmm.
Yine bas, Londra'ya bas.
var Foxland'de amına koyayım. Adamsın lan sen. Niye yıkmadın lan?
Yıkılmıyor ki abi.
Tamamı yıkmıyor galiba.
Oteller hariç diyor. Ha.
Al. Yok ya, devran.
Paris'i yükseltmem lazım.
Paris'i şuraya bak, adam kendi yerine gidiyor ya. Şaka gibi ya.
Bir şey diyeceğim.
Kayıp adadayım ama.
Piyonu şu anda kayıp adada. Yürü git lan.
<laughs>
Kaybol.
Ya tam da sikmeye gelmiştim var ya.
Hadi oğlum düzgün bir şey ver. Bir deprem şevki yok etti ve arazi kimseye ait değil.
Ne? Londra.
Ha, kimi yok edebiliriz? Ben şurayı bir halledebilir miyiz arkadaşlar?
Londra'ya bak.
Teşekkürler.
Ya Londra'ya yıksana, Londra uçtu bir şey.
Lan ne Londra'sı oğlum ya?
Oğlum bir Paris'im vardı ama dur ya.
Oo, bunlara hep şans, bu ne?
Ne geldi? Şehrinizin satın almaya rakip atağına karşı koru.
İki binam var zaten ama ya.
Bas.
Chicago'yu korudu. Oho!
Oo.
Oy.
Düzgün bir yeri yap.
Hmm.
New York'u yık, New York'u.
Düzgün bir yeri yap.
New York'u yık. Bak New York'u 400K.
New York'a otel mal. New York'a dokunamaz. Komple yok edemez.
50, 50
Hangisi?
New York'a dokunan New York.
saniyemiz
Oy!
Nereye yıktı? Orospu çocuğu. Siktin beni.
Oy!
Bulut, sikilmeye hazır mısın? Şöyle. Anal olarak.
Abi 40 saniyemiz kaldı. 40 saniyemiz.
Ver para ver.
Hadi.
40 saniye sonra oyun bitiyor.
Fox'ten birinci olacak bu arada. Hadi oğlum ya nice ya.
Olamayacak bu.
Nice ne ya? Ver, ver niceyi ver.
Nice.
Sonuncu ben oldum amına koyayım.
Oğlum niceyi siz satmış mıydınız?
Önce kimse almadı ki.
Hayır, birisi aldı satmış.
Almadı.
Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Ay yine şansa geldi bu çocuk ya. Ayıp adaya gitsin. Kaybol. Kule bir. Of.
Sak.
Teşekkürler. Birinci şey olacak bu arada.
Bir de bir yer.
Fox'ten olacak.
Yok abi ben ikinci olurum.
Sen birinci olursun gülüm.
Ben birinci olurum.
Direkt olarak bak o gitti, ben niye gidemiyorum mesela? O gitti, ben niye gidemedim abi? Aa, ben birinci oldum.
Sen birincisin bak.
Basitti, easy. Arkadaşlar bu arada süreyi ayarlamayı unutmuşuz. O yüzden kısa bir video oldu. Ama yine olsun, keyifli güzel video oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel keyifli videolar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.